Damar histolojisine bakalım. Dersimizin kalp ve damar yani dolaşım sistemi dersimizin histolojik olarak son bileşeni damar histolojisi. Evet arkadaşlar, öncelikle damarların genel yapısına baktığımızda içten dışa 3 tane katmandan oluştuğunu görüyoruz. Ama arterler ve venler kendi aralarında tabii ki farklılık gösteriyor. Şimdi en içte intima, ortada media, en dışta da adventisya denilen 3 katmandan oluşuyor. Hem arter hem ven. Ama bu katmanların detayları arasında bu arter ya da ven oluşuna göre farklılıklar karşımıza çıkıyor. Öncelikle bakın, arterlerin medya katmanı çok kalın, oysa venlerin medya katmanı çok daha ince. Tam aksine arterlerin adventisya katmanı ince, venlerin adventisya katmanı kalın. Arterlerin lümeni dar, venlerin lümeni geniş. Venlerde kapakçık var, arterlerde yok gibi farklılıklar bu şekilde de zaten kendini gösteriyor. Genel bilgi olarak bu dediklerimi de unutmayın. Evet, şimdi arterlerin histolojisine bakalım. Az önce söylediğimiz genel özellikler burada nasıl farklılaşıyor? İntima, media ve adventisya olmak üzere 3 katmandan oluşuyor. İntima, şurada izlediğiniz kat intima arkadaşlar. Burası şöylece intima katı. Evet, endotel artı bazal membran. Endotelimiz tek katlı yassı hücreler. Onun altında bir subendotel var ve intima ile media arasında membrana elastica interna denilen elastik lamellerin oluşturduğu bir katman karşımıza çıkıyor. Bu bazı arterlerde çok belirgin. Bazılarında ise belirgin değil. Peki tunika medyasına baktığımızda bakın şu yapının tamamı tunika media. Burada elastin, retiküler lifler, bol proteoglikan, bol tabii ki düz kas hücreleri var ve yine medya ile adventisya arasında bir membran elastica externa var. Ama bu bazılarında belirgin, bazılarında belirgin değil. Birazdan hangi arterlerde belirgin olduğunu vurgulayacağım. Ve en dışta tunika adventisyası. Adventisya'da damarı besleyen damarlar ve sinirler olarak karşımıza iki tane de yapı bu bağ dokunun içerisinde karşımıza çıkabiliyor. Tunika adventisya'da damarı en dıştan kuşatan bağ doku yapısı.
diyebiliriz. Evet, şimdi büyük, orta ve küçük arterler ve arteriyoller. Bunların yapılarında çapları daraldıkça farklılıklar çıkıyor karşımıza. Bu az önce söylediğim intima media adventitia genel yapısının detayları, damarların çapı küçüldükçe nasıl değişiyormuş? Şimdi onu görelim. Evet, birinci olarak elastik arterlere bakıyoruz. Elastik arterler çapı en büyük olan arterler. En büyük çaptan en küçüğe doğru gidiyoruz. Elastik arterlerin işte intimasında endotel, subendotel var. Medyasında bol miktarda elastik lamel var. En belirgin özelliği bu. Bol elastik lamel şu şekilde gördüğünüz şöyle ondülan, dalgalı, koyu renkli, siyah renkli gördüğünüz şu yapılar işte elastik lameller. Bakın ondülan şöyle dalga dalga izlenen yapılar bol miktarda elastik lamel tunika medyanın içerisinde yer alıyor. Elastik lamellere dikkat edelim. Elastik arterde. Şimdi biraz daha detayına bakalım. Tunika intimasında endotel artı bazal lamina dedik. Endotel tek katlı yassı ve altında bir bazal lamina. Endotel hücrelerinde bir çubuk şeklinde bir cisimcik var. Bakın endotel hücresinin sitoplazmasına bir bakıyoruz. Ve Weibel-Palade cisimcikleri denen ve içinde P-selektin ve von Willebrand faktörün bulunduğu Weibel-Palade cisimcikleri yer alıyor burada. Tabii endotel deyince bir işlevsel anlamda durmak gerekiyor. Endotel son derece metabolik olarak aktif ve çok önemli işlerin meydana geldiği bir hücre. Geçici bir selektif bir bariyer fonksiyonu var, immünolojik fonksiyonu var, pıhtılaşma önleyici fonksiyonu var, immün hücrelerin dokuya girip çıkmasında rolleri var, hormon üretim rolleri var. Yani endotel hücreleri çok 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 aktif hücreler. Çok aktif hücreler olduğu için de tabii ki sitoplazmasındaki organeller de bu oranda gelişmiş. Evet. Endotelin ve bazal laminanın altında da subendotel dediğimiz katman yer alıyor. Bu subendotelde düz kas hücrelerinden, liflerden oluşuyor. Membran elastika interna elastik arterlerde çok belirgin değil. Bunu niye böyle söylüyoruz? Çünkü bir sonraki arter grubu olan musküler arterlerde bu internal ve eksternal elastik membranların çok çok belirgin olduğunu göreceksiniz. Özellikle laboratuvarda arterleri tanımanız için. Peki, şimdi bir patolojiye pencere açalım. Aterosklerozis dediğimiz şey ne? Aterosklerozis dediğimiz büyük arterlerin ve musküler arterlerin tunika intimasında meydana gelen endotel hasarına bağlı oluşan bir durum. Endotel hasarı bir şekilde endotel hasarı olduktan sonra burada endotelde bir reaksiyon başlıyor, inflamasyon başlıyor. Şuradaki kas hücreleri modifiye olarak yağ fagosite eden hücrelere dönüşüyorlar, köpük hücrelerine dönüşüyorlar. Hem bu hücreler köpük hücrelerine dönüşüyor hem de aynı zamanda monositler makrofaja dönüşerek intimaya göç ederek de buraya katkıda bulunuyorlar. Ve bu şekilde bu endotel hasarıyla bir kaskat, bir zincirleme reaksiyon meydana geliyor. Bu zincirleme reaksiyonu sonunda aterosklerotik plaklar denilen içerisi liflerle, yağ dokuyla, bir sürü debrisle, hücreyle dolu intimada şişkinlikler oluşuyor. Tabii ki intimada şişkinliklerin oluşması hiç istenilen bir şey değil. Çünkü oradan geniş bir pasaj olacak ki kan rahat aksın ama bu intima reaksiyonu sonucunda aterosklerotik plaklar oluşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın plaklar oluşuyor ve bu plaklar yırtılabiliyor, kanayabiliyor, damar yırtılabiliyor. Son derece ölümcül komplikasyonlara neden olabiliyor. İşte bunun sebebi bu büyük arter ve musküler arterlerdeki endotel hücre hasarı burada tetikleyici rol oynuyor. Patolojide çok daha detaylı olarak göreceksiniz. Evet, tunika media bu elastik arterlerin en kalın katı. Burada elastik lameller var. Bakın işte şunlar elastik lameller. Lif değil, lamel. Şu şekilde lamel yapıları bunlar. Şöyle ondülan, dalgalı yapılar. Ve bunların aralarında bol miktarda düz kas hücresi var. Kollajen lifler, temel madde, fibroblast burada bulunmuyor. Evet, elastin lamellere dikkat edin. En kalın kat olduğuna dikkat edin. Peki tunika adventitiasında burada da kollajen ve elastik, burada lifler var, lameller yok. Lameller burada idi. Burada adventitiasında şuradaki kısım, şurası adventitia. Burada ise daha çok lif var. Fibroblastlar, makrofajlar ve damarı besleyen damarlar ve sinirler de adventitia'da bulunuyor.
Evet, bakın histolojik preparatlarda, laboratuvarda size yardımcı olsun. Gümüş, elastik bir boya ile hazırlanmış. Verhoeff olabilir, rezorsin fuksin olabilir. Elastik lif boyasıyla boyanmış ve buradaki elastik lamelleri görüyorsunuz. Tunika medyasının bu şekilde çok fazla sayıda lamel içerdiğini görüyorsunuz. Bu işte elastik arterin en belirgin özelliği. Difüz lameller, elastik lameller. Şimdi hemen o görüntüden bu görüntüye geçtiğimizde musküler arter, histolojik preparatlarda elastik arterle musküler arteri birbirinden ayırabilmeniz lazım. İşte musküler artere şöyle bir baktığınızda şu internal elastik membran ile eksternal elastik membranın ne kadar belirgin olduğu görülüyor. Bakın tunika media katmanı daha çok böyle daha homojen, temiz görünüyor. Çünkü elastik lameller burada çok belirgin değil. İşte bu yüzden şu görüntüden sizin bunun hemen musküler arter olduğunu anlamanız lazım. Evet, burada yine intima media adventitia en önemli özellik işte bu internal elastik membran, eksternal elastik membranın burada çok belirgin olduğu idi arkadaşlar. Bu yapıya, bu görüntüye dikkat edeceksiniz. Evet, şematik olarak da şurada elastik lamellerin olmadığı tunika medyayı izliyorsunuz ve internal elastik ve eksternal elastik membranların burada intima media arasında ve media adventitia arasında olduğuna dikkat edelim. Şu kesitte de bakın eksternal ve internal membranlar görülüyor çok net bir şekilde. Peki musküler arterden sonra küçük arter ve gittikçe kapillere doğru gidiyoruz. Burada artık damarın çapı inceliyor gittikçe. Damarın çapının incelmesi demek, hani endotel incelmez. Zaten endotel tek katlı yassı. Kas sırası, tunika medyadaki kas azalıyor. Küçük arterlerde en fazla 8 sıra düz kas hücresi var ve çevre bağ doku ile karışan bir adventisya. Daha sonra arteriyol, burada 2 sıra düz kasımız var yine. Kapiller yatağı açıldığı yerde prekapiller sfinkterler var. Artık arteriyolden kapillere doğru geçiş oluyor. İyice çapı küçülmüş. Met arteriyol, arteriyolden sonra görülebilir veya arteriyol direkt kapillere de ağızlaşabilir. Met arteriyol doğrudan vene geçişe izin veriyor. Kapiller met arteriyolden de doğabilir, arteriyolden de doğabilir kapiller damarlar. Prekapiller sfinkterler kasılınca kapiller yatağa geçiş azalıyor. Şimdi ne demiş olduk burada?
Evet, öncelikle arteriyolün elektron mikroskoptaki görüntüsü. Bakın endotelini görüyorsunuz ve bir iki sıra düz kas hücrelerini görüyorsunuz. Şurada duvar yapısı arteriyolün. Bakın arteriyol bir iki sıra düz kas ve bir dar bir lümen dokuda bu şekilde izleniyor. Yine bakın şurada arteriyole yakından bakıyorsunuz. Kas yapısından dolayı biraz yani böyle sıkıştığı için endotel çekirdeklerinin lümene doğru böyle itildiğini görüyorsunuz. Bu arterlere özel bir görüntü. Endotel çekirdeklerinin böyle lümene doğru taşmış olması onu dıştan kuşatan kasların onu sıkmasından kaynaklanıyor. Bir de venül, bakın aynı yerde bir venül kesiti var. Lümen geniş, ince duvarlı bir venül kesiti var. Yine oblik bir kesit, arteriyol kesiti var ama bakın duvarı kalın. Kalın duvarlı bir arteriyol kesiti de şu şekilde bir oblik kesit arteriyol kesitinde görüyorsunuz. Duvarının kalınlığına dikkat. Venin duvarı ne kadar ince, arterin duvarı ne kadar kalın ve lümeni dar arteriyolün bakın lümeni dar. Evet. Şimdi yine farklı bir arteriyol kesiti. Bakın çekirdekler nasıl lümene itilmiş. Bir iki sıra düz kas hücresi ve arteriyol. Yine burada arteriyol, yine burada arteriyol. Gözünüz bu preparat görüntülerine aşina olsun.